Herkese merhaba. Çocuklar, bugün Mümtaz çok mutlu. Niye biliyor musunuz? Çünkü Mümtaz'ın arkadaşı geldi.
Ben gösterdim.
Çok tatlı bir kedicik geldi bizim evimize. Asilcim, gösterelim mi şimdi çocuklara Mümtaz'ın arkadaşını? Bakın burada. Gördünüz mü? Çok tatlı değil mi? Bakın. Ay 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 ay. Dur dur. Dur dur. Yıktın her yeri kız. Yıktın. Yıktın.
Kız.
Yıktın. Asya'nın kalemlerinin hepsini devirdi ya. Hı?
Neden seviyorum?
Bakın bunun gözlerinin birisi mavi, birisi sarı mı yeşil mi bilemedik. İsmi de Eyşan. Değil mi?
Eşya.
Çok tatlı.
Eşya. Eşya. Üstüne koyuyor.
Bakın ama birazcık korkuyor.
Ama belli bana alışık.
Birazcık korkuyor çünkü kendi evinden buraya geldi.
Ya kediye. Kediye bak.
Mümtaz'la arkadaş olacak.
Popo. Popo.
Sonra da bebeleri olacak. Ama birazcık korkuyor.
Bir, bir, bir.
Alışması gerekiyor. Dün çok kızgındı. Değil mi Asil Aslan? Dün bizi tırmaladı değil mi? Bugün daha sakin. Daha iyi. Sevdiriyor en azından kendini. Ama Mümtaz'a hiç yüz vermiyor. Mümtaz da üzülüyor bak. Ay yapma yapma. <laughs> Asil yapma. Yan yana getirme ikisini, daha alışmadılar. Alışma evrelerindeler. Korkuyorlar. Mümtaz.
Ya öbür kedi nerede?
Ok, ok bak pencereye çıkmış. Gördünüz mü? Burada pencerede. Kız ne işin var orada? <laughs> Ya Mümtaz. Ne yapacağız senin bu arkadaşı? Nasıl alışacak sana bu arkadaşın? Ha? Nasıl alışacak sana bu arkadaşın? Ha? Değil mi oğluşum? Çok tatlı.
Anne bak perdeyi açtım.
Çok tatlı. Çok güzel. Asil. <laughs> Hemen geliyor. Hah, geldi bak Eyşan. Eyşan geldi. Çocuklar bu Eyşan nasıl alışacak bilmiyorum bize. Asil de kedi gibi davranıyor. Bakın nasıl istiyor sevdirmek. Sev beni diyor, bakın bakın. <laughs> Çok tatlı. Sen ne yapıyorsun Asil Aslan? Hı?
Hatta.
Sen de mi Eyşan gibi yapıyorsun acaba? Hı? Düşeceksin bak, dikkat et.
Ne yapıyor Asil? Bakalım Eyşan ne yapıyor?
Oldu. Ay.
Dur Asil'cim, Eyşan'ı göremiyorum. Sen bir çekilir misin? Sen şuraya sandalyeye otur. <laughs> Kız Eyşan. <laughs>
Özel bölgesini kapatalım.
Kız.
Özel bölgesini.
Eyşan ne yapıyorsun Eyşan? Hı?
Eyşan. Eyşan.
<laughs> Alıştı bize.
Eyşan bak burada.
Ama dün çok kızdı bize, biliyor musun? Tısladı sürekli.
Bak.
Ha? Gel bakalım Asil'cim. Ama çok güzel. Mümtaz da öyle duruyor yazık, ne yapsın?
Ama eskiden çok üzgündü çünkü hiç arkadaşı yoktu.
Evet, şimdi bir tane arkadaşımız geldi. Onlar arkadaşlık kuracak ama alışamadılar daha birbirlerine.
Keşke bu kedi gelmeseydi. Değil mi anne?
Neden? Çok tatlı baksana, bembeyaz pamuk gibi.
Gelseydi ama gelseydi hiç böyle.
Çok da güzel sevdiriyor. Bak. Ah.
Hiç gelseydi böyle yapmasaydı.
Ah. Ne? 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 <laughs> Ay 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 ay.
Hiç gelseydi anne gelseydi ama hiç şöyle yapmasaydı.
Ama Asil Aslancığım, ama normal değil mi? Evinden ayrılıyor, sahibinden ayrılıyor, bize geliyor. Burası tanımadığı bir yer. Alışma süresi var. Oğlum ama kızım ne yapıyorsun? Mümtaz da yazık, ne yapsın, uyuyor her zamanki gibi. Uykucu Mümtaz. Ay, anneciğinin bağlayacağım bu çok tatlı. Çok güzel. Oh, oh.
Anne, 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 anne beyaz kediye bak.
Oy tosun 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 bu tosun tosun. Ne yapıyor beyaz kedi?
Bunu deniyor.
Aa, aynada kendini görecek şimdi. Görmedi, bakmadı.
Bana onu görüyor.
Hı? Hı? Ne istiyor ben de anlamıyorum dilinden.
Ya, yıktılar şimdi.
<laughs> Yıktın her şeyi Eyşan.
Eyşan neden yıkıyor? Çöp.
Hı? Yo yo yo, çok tatlısın sen.
Bana versene.
Kızdı yine.
Bana versene.
Hayır hayır hayır, veremem sana. Kızdı yine.
Bana kızlar.
<laughs> Değişik değişik hallere giriyor bu Eyşan. He? Çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bizi izlemeyi de unutmayın. Like atmayı da, sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Anne ben bunu
Sevgiyle kalın ve bay bay.